Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu ve selamu ala Rasulihin nebihil kerim. Babun men yakifu halfel imam. Bugünkü hadis dersimiz, biz namaza, cemaata gittiğimiz zaman, camiye gittiğimiz zaman imamın arkasında önce kimler durur, sonra kimler, daha sonra kimler durur. Şimdi bu yani günümüzde iki şey vardır. Yine mesela diyelim erkekler olarak, çocuklar olarak bayanların yeri, mesela bayanlar bizim şu dönemimizde camilere gelmeyi pek adet edinmemişlerdir. Ama yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde mahalle camilerine, Peygamberin mescidine bayanlar da gidiyorlardı. Onlar da erkeklerin arkasında duruyorlardı. Ee, ama bizim günümüzde camilerde bayanların yeri ayrıdır, perdesi çekilidir. Yani Peygamber Aleyhisselam'ın da istediğidir, aynen istediğidir. Sahabe-i kiramın da istediği budur. Ee, zaten bu onların yeri ayrı olduğundan ötürü bizim bugün onlara bir diyeceğimiz yok. Burada kaldı erkeklerle çocuklar. O konuda bunu işleyeceğiz. Babu men yakif halfel imam. İmamın arkasında önce kimler durur? An Ebi Mes'ud kal. Sahabe-i kiramdır. Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yemsahu menakimina fis-salah. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem biz saf tuttuğumuz zaman omuzlarımızı düzeltiyordu. Ve yekulu diyordu ki istav, istav, tarasav bazı rivayetlerde de. Yani düz olun, yani yapışın. Ve la tahtelifu. Ön arkaya, arkada durmayın. Fetahtelifu kulubukum. Kalpleriniz de ihtilafa düşer. Liyeleni minkum ulil ahlami ve nuha. Önce benim arkamda sizden akıllı ileri gelenler dursun. Thümmellezine yelunehum, sonra diğerleri, thümmellezine yelunehum, sonra diğerleri. Sonra çocuklar, sonra da bayanlar yani. Yani bizler de saf tuttuğumuz zaman yani önce yani mahallenin büyükleri, akılları, yani eşrefleri, yani şey, şuyuhları, ondan sonra diğeri, ondan sonra diğerler safı o şekilde tutmaları lazımdır yani. Peygamberin emri de böyledir yani. Burada Müslüm dört yüz otuz ikide bu rivayeti almıştır. Babu sufufu nisa halfer rical. Erkek kadınların erkeklerin arkasında saf tutmaları. En Ümmü Seleme kalet kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iza selleme, Peygamber selam verdiği zaman kâmen nisa'u kalkıyorlardı. Hine yakti teslimehu. Peygamber selam verdikten sonra bayanlar hemen kalkıyorlardı. Ve mekese yesiren, peygamber biraz duruyordu ki kadınlar çıksın dışarıya. Kable en yekume. Yani peygamber normal kalkmadan önce biraz duruyordu ki kadınlar hepsi dışarı çıksın. Ondan sonra peygamber kalkıyordu, gidiyordu. Kale İbn-i Şihab diyor ki Fera vallahu alem, ben yani görüyorum ki burada enne enne muktehu likey yenfuzen nisa'u. Yani peygamberin selam verdikten sonra biraz orada durması bayanların dağılması içindi yani. Kable en yudrikuhunne men insarafe minel kavm, yani toplumdan da yani henüz normal yani e, dönüp evine gidip sünnetlerini evinde kılanlar onlara ne yapmasın? Kavuşmasın. Onun için peygamber duruyordu ve sahabe de duruyordu. Bayanlar çıkıyordu. Ondan sonra sahabe Peygamber Aleyhisselam kalkıp gidiyordu. Bak burada da sünnetlerin evinde kılınması vardır. Ve bir de tesbihatın, yani topluca tesbihatın olmadığını, tesbihatın herkesin kendisinin zikir ve tesbihatını yapması lazımdır. Hadis-i şerifte de bu vardır. Buhari sekiz yüz otuz yedide bunu almıştır. An Ebi Hureyre kal, kale Resulullah, hayru sufufir rical evveluha, erkeklerin diyor en hayırlı olan safı birinci saftır. Ve şerruha ahiruha, en kötüsü son saftır yani. Ve hayru sufufun nisa, bayanların diyor en hayırlı olan safı ahiruha en sonudur. Ve şerruha evveluha, en kötüsü ilk olan saftır yani. Yani bu da Müslüm dört yüz kırkta bu hadisi şerifi almıştır. Yani bu hadis-i şerifi dört yüz kırkta bunu almış. Yani burada da bayanlar o zaman peygamberin arkasında namaz kılıyorlardı. Yani erkeklerin arkasında duruyorlardı. Yani ister istemez, istemez belki fitne, fucurluk yani bazen yapılıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bu sözleri bundan ötürüdü. Yani ister istemez bütün insanlar aynı değil, bütün insanlar iç dünyaları aynı olmadığından ötürü yani ne yapmıştır? Peygamber Aleyhisselam uyarı yapıyor burada. Yani onun için bayanlar daimen geride, erkeklerden kendini sakındırmaları, erkeklerin önden, bayanlardan uzak olmaları. Ama bugünümüzde tabii ki elhamdülillah insanların yani e, maddi e, durumları olur, diğerleri olur. Yani bayanlar için daha e, münasip yerler yapılmıştır. En azından bu yoktur. Yani bu bayanlarla erkeklerin iç içe girmeleri, aynı şeyde namaz kılmaları en azından bu yoktur. Yani bu ayrı ayrı kılmaları daha nedir? Daha da iyidir. Peygamber Aleyhisselam'ın da sünneti odur ve o da gerekiyordu. Elhamdülillah Rabbil Alemin.